Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Banu Atalar, meme kanserinde yaş ortalaması oldukça düştü. Eskiden daha ileri yaşlarda karşılaşıyorduk. Ülkemizde de genç meme kanserleri sayısı gittikçe artıyor. Meme kanseri bugün her 8 kadından birisinde görülüyor sözlerine yer verdi.
Dünyada kanser oranları gerçekten 90'lı yıllara göre %30'un üzerinde bir düşüş gösteriyor. Buradaki en önemli faktör aslında bilinçlenmemiz. Sigara içmeyi bıraktık. Çok daha az sigara içiyoruz ve pek çok kanserin ölümünden de sebebi de sigara olarak gösteriliyor. İkincisi beslenmemize dikkat ediyoruz. Artık obezite o kadar yaygın değil. Gerçekten sağlıklı gıdalarla besleniyoruz. Üçüncüsü tabii alkol kullanımı da daha azalıyor. Bilinçli seviyeye geliyor en azından. Dördüncüsü de hareket ediyoruz. Bütün bunlar gerçekten kansere neden olan faktörler. Aktif hareketli yaşam kanseri önleyici ve kanser olan tüm hastalara tavsiye ettiğimiz bir şey.
Ülkemizde sigaraya maruz kalma oranımız azaldı. Bilinçlenmeye başladık. Sigaradan kurtuldukça hem ölüm oranları hem de kanser oranları azalacak.
Ama bunun dışında özellikle daha ölümcül olduğunu bildiğimiz akciğer kanseri gibi kanserlerde sistemik tedaviler de çok gelişme kat etti. Radyoterapi de çok gelişme kat etti. Özellikle sistemik tedavide hedefe yönelik ajanlar, immünoterapiler, bunların tedavide radyoterapiyle beraber kullanılması, bütün tedavileri birbiri içerisine entegre ederek kullandığınızda sağ kalım avantajını elde ediyorsunuz. Biz eskiden evre 4 akciğer kanserinde çok çok umutsuzduk. Son yıllarda bu hedefe yönelikler, immünoterapiler artı radyoterapi beraber kullandığınızda 2 kat artış sağlıyorsunuz yaşam süresinde. Bu çok çok önemli bir şey. Şimdiye kadar hiç buralara gelmemiştik. Ama buradaki şu önemli faktör şu: radyoterapinin üstün teknolojisini kullanabiliyor olmanız lazım. Meme kanserinde aslında yaş ortalaması oldukça düştü. Eskiden daha ileri yaşlarda tanıyorduk meme kanserlerini ama ülkemizde de genç meme kanserlerinin sayısı gittikçe artıyor maalesef. Meme kanseri bugün her 8 kadından birinde görülüyor. Ve meme kanseri konusunda tanısal bilinç de arttığı için bugün bütün hastalar biliyor, bütün kadınlar ne zaman meme kontrolüne gitmeleri gerektiğini biliyorlar. Bu aslında sosyoekonomik düzeyi kötü hastalarda da insanlarda da var bu bilinç ve devletin sağlık tarımı politikaları da buna yardımcı oluyor. Aslında sigarayla ilişkili olmayan kanser türlerini saysak onlar daha az olacaktır. Şimdi bu durumda sigarayı gerçekten kurtulmamız gerekiyor. Biz en azından ülke olarak artık kapalı ortamlarda sigaraya ikincil, üçüncül maruz bırakılmıyoruz. Yani kendi tercihiyle sigara içmeyi istemiyorsa bir insan gerçekten maruziyetimiz azaldı. Tabii açık havada da buna maruz kaldığımızı unutmamak lazım ve dediğim gibi dudağa değdiği andan itibaren dudaktan başlayın akciğerler, mesaneye kadar pek çok kanser tipinde etkili.
Ama bilinçleniyoruz, çocuklarımız da daha bilinçleniyor. Bunu sürekli vurgulamamız lazım. Herhalde sigaradan kurtuldukça hem ölüm oranları hem kanserin kendisi azalacak.